Hollanda Medya'dan herkese merhaba. Son yedi günde Hollanda'da neler oldu? Sizler için en önemli gelişmeleri derledik. Hadi gelin beraber inceleyelim. Önce en taze haberle başlamak istiyorum. Hollanda'da Haribo'nun Happy Cola Fizz ürününde esrar maddesine rastlandı. Şu anda ürün toplatılıyor. Birçok insan rahatsızlandı ve hastaneye müracaat etti. Polis ise bu durumun kasıtlı olup olmadığını araştırdığını bildirdi. Eğer siz de bu ürünü tükettiyseniz veya ürünü satın aldıysanız mutlaka iade edin. Fişe de ihtiyacınız yok. Eğer bir rahatsızlığınız varsa da mutlaka bir doktora görünün. Hollanda siyasetinde ise tansiyon yükseliyor. Göç Bakanı Marjolein Faber kendi koalisyon ortaklarıyla çatışma yaşıyor. Sert iltica reformlarının gecikmesinden rahatsız olan Faber, bunun sebebini milletvekillerinin bitmek bilmeyen soruları olduğunu düşünüyor. Ancak eleştirmenler süreci tıkayanın ve süreci kaosa sürükleyenin Faber'in bizzat kendisi olduğunu düşünüyor. Kendi partisinin lideri Wilders bile eğer ilerleme sağlanmazsa P V V'yi koalisyondan çekmekle tehdit etti. Üstelik Faber'i göreve getiren de Wilders'ın kendisi. Yani aslında Göç Bakanı Wilders'ın ekip arkadaşı diyebileceğimiz siyaseten yol arkadaşı. Ama eleştirmenler Wilders'ın planlarının eski ve başarısız olduğunu, Faber'in uygulamalarının ise hukuken sorunlu ve maliyetli olduğunu düşünüyor. İlerleyen günlerde Wilders, Faber ve e, koalisyon üçgeninde ne gibi gelişmeler olacak birlikte takip edeceğiz. Ve I N G Bank Hollanda'da geçtiğimiz günlerde bir özür diledi. Dini azınlıklara yönelik yıllarca sürdürdüğü bazı sorgulamalar nedeniyle. Örneğin neden Kurban Bayramı'nda bu transferi yaptınız veya işte buna benzeri birçok e, sorgulamalar ve ayrımcılıklar nedeniyle. Banka bundan sonra kendi e, bünyesinde çalışan insanları kültürel eğitim vereceğini ve bu konuda gelişme sağlayacağının taahhütünü verdi. Hollanda konut krizine bir çözüm bulmaya çalışıyor. Artık bazı bungalov evlerde on yıl süreyle yaşamak mümkün olacak. Yalnız tek bir şart var. Bu on altı Mayıs'tan önce, on altı Mayıs iki bin yirmi dörtten önce orada ikamet ediyor olmak gerekiyor. Orada kalıyor olmak gerekiyor. Bakalım hükümetin almış olduğu bu deneysel yaklaşım emlak krizine, konut krizine bir çare olabilecek mi? En azından fiyatları etkileyebilecek mi? Birlikte göreceğiz. C B S'in raporuna göre Hollanda'daki işletmelerin üçte ikisi personel sıkıntısı yaşıyor. Büyük işletmeler otomasyona yatırım yaparken küçük işletmeler ise maalesef üretimi azaltıyor. İnşaat sektörü ise bu krizden en çok etkilenen sektörlerden biri oldu. Neredeyse inşaat sektöründeki yüzde seksen işletme maalesef personel krizi yaşıyor. Ve hava durumu. Önümüzdeki hafta Hollanda'da gündüz sıcaklıkları on dokuz ila yirmi, gece ise on derece civarında seyredecek. Daha kuru ve ılıman bir hava bekliyoruz. Umuyoruz ki çok güzel günlük güneşlik günlere merhaba diyebiliriz. Bu haftalık benden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz, e, beğenmeyi unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.